Evet çocuklarımız, gösterimiz birazdan başlıyor. Lütfen tüm çocukları yerlerine davet ediyoruz.
Hayır, başlamadı. Ben, ben de duracağım. Ben
Evet hanımlar beyler, sevgili çocuklar, hepiniz gösterimize hoş geldiniz. Enerjiniz muhteşem. Harikasınız arkadaşlar. Çocuklar, gösteri başlamadan önce sizler için çok küçük bir iki şarkılık mini disco programı hazırladık. Dans etmeyi seviyor musunuz?
Hayır! Hayır!
Bizler de öyle tahmin ettik ve tüm çocuklarımızı olduğu yerde ayağa davet ediyoruz. Ayaktayız arkadaşlar. İlk Zamzam şarkısıyla başlayacağız.
Hayır!
Haydi o zaman ben ne yaparsam aynısını olduğunuz yerden tekrar ediyorsunuz. Sonra diğer şarkıya geçeceğiz. Hazırsak D J gönder müziği.
Sabina.
Hızlanıyoruz, hazır mısınız? Daha da hızlanmaya hazır mıyız? Bu en hızlısı.
Kendine güçlü bir alkış yap. Harikaydı. Şimdi ikinci şarkımız gelecek. Yengeçler kıskaçlarını nasıl açıp kapatıyor? Göster bana. Tavuklar nasıl gıdaklıyor? Sonra tünekleri nasıl geçiyorlar? Buradan alkışla kalkıyoruz. Sonra da balet ve balerin oluyoruz. Etrafımızda dönüyoruz. Hazırsanız müzikle birleştiriyoruz. Gönder D J müziğimizi.
C'est la danse des canards qui, en sortant de la mare, se secouent le bas des reins et font coin coin.
Alkış.
Et comme les petits canards, et pour que tout le monde se marre, remuer du popotin en faisant coin coin. À présent claquer du bec, en secouant vos plumes avec, avec beaucoup plus d'entrain et des coins coins. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant pliez les joues, redressez-vous.
Balet ve balerin ol, dön etrafında.
Tournez, c'est la fête. Bras dessus dessous, comme des girouettes, c'est super chouette, c'est extra fou.
Yengeçler.
C'est la danse des canards, les gamins comme les loupards vont danser ce gai refrain dans tous les coins. Ne soyez pas en retard, car la danse des canards, c'est le tube de demain. Coin, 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 coin. Il suffit de fermer son bec en mettant ses plumes au sec. Pliez les genoux, c'est bien, et faites coin, coin. Ça y est, vous avez compris, attention, c'est pas fini. Nous allons jusqu'au matin faire des coins, coins.
Dön etrafında.
Tournez, c'est la fête. Bras dessus, dessous, comme les girouettes, c'est super chouette, c'est extra fou.
Ve yengeçler.
C'est la danse des canards qui, en sortant de la mare, se secouent le bas des reins et font coin coin. À présent claquer du bec, en secouant vos plumes avec, avec beaucoup plus d'entrain et des coins coins. C'est la danse des canards, c'est dément et c'est bizarre, c'est terrible comme tout, c'est dingue, c'est fou. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant pliez les joues, redressez-vous.
Balet ve balerinler.
Tournez, c'est la fête. Bras dessus, dessous, comme des girouettes, c'est super chouette, c'est extra fou.
Son kez yengeçler.
C'est la danse des canards qui, en sortant de la mare, se secouent le bas des reins et font coin coin. Et comme les petits canards, et pour que tout le monde se marre, remuez du popotin en Coin, coin, coin. C'est la danse des canards, les gamins comme les loupards vont danser ce gai refrain dans tous les coins. Ne soyez pas en retard, car la danse des canards, c'est le tube de demain. Coin, coin, coin.
Ve alkışla kendini, muhteşemdi bir dans sergiledi bizler için. Ve şimdi tüm çocuklarımızı yerlerine alıyoruz. Arkadaşlar, tiyatronun altın kurallarından bahsetmek istiyorum sizlere. Kimse yerinden kalkmıyor, hiçbir arkadaşınızla konuşmuyorsunuz. Sessiz bir şekilde tiyatromuzu izliyoruz, sahnemize saygı gösteriyoruz ve tiyatromuz için hazır mısınız? O zaman güçlü alkışlarınız süper kahramanlar için.
Olsun kapris yok, bir de bu yanaktan bam bam bam. Geri aldık baştan, yine yine yerlere serleri güllere. Kıyamam sana ben, tutuşur kül olurum.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ama ben çok kötüyüm, çok üzgünüm biliyor musunuz? Çünkü benim hiç arkadaşım yok, hem de hiç yok, hiç. Gerçekten mi? Sizin arkadaşınız var mı? Oo, maşallah hepinizin arkadaşı var ya. Nasıl yaptınız?
Arkadaş olalım mı dedik? İyilikle yaptık.
Nasıl yaptın?
Arkadaş olalım mı dedik?
Ben soramıyorum. Çok utanıyorum. Başka? Sen nasıl arkadaş oldun? Ay ama ben de seviyorum. Ben gösteremiyorum herhalde. Çok utangacım da. Sen? Ben de okula gidiyorum. Mesela size sabah rutinimi anlatıyorum. Sabah kalkıyorum malum. Çok erken kalkıyoruz. Neden? Okul var, okul. Ondan sonra okula gidiyorum. Oradaki kişiler bana hep gülüyor, böyle ha ha yapıyorlar. Benim kalbim kırılıyor. Sonra onlar saklambaç oynuyor, yerden yüksek oynuyor, körebe oynuyor. Biliyorsunuz değil mi bu oyunları? Sonra hiç beni oyunlarına almıyorlar. Ben köşede onları izliyorum. Onlar da çok mutlu gözüküyor. Birazcık üzülüyorum. Sonra eve geliyorum. Annemle babamla biraz vakit geçiriyorum. E onlar da gidiyor. Ben bu odada tek başıma böyle bekliyorum. Çok sıkılıyorum. Ben küçükken benim büyük babam benimle oyun oynardı. Ama artık o da yok. Demek oluyor ki ben çok yalnız bir kızım. Of, keşke büyük babam yanımda olsaydı.
Abla biz varız. Yalnız olma.
Ama siz benim arkadaşım değilsiniz ki. Arkadaşım mısınız? Teşekkür ederim.
İki.
Ay.
İki.
Ay bu ne?
Korkma korkma yavrum, niye korkuyorsun?
Sen kimsin?
Sen beni göremezsin ama duyabilirsin.
Ben niye seni göremiyorum?
Çocuklar sizler beni duyuyor musunuz? İyi, aferin size. Şimdi Ece korkma.
Bir dakika, bir dakika. Benim annem yabancılarla konuşmamı yasakladı. Ben seninle konuşamam bir kere.
Çok doğru, aferin, sen yabancılarla konuşmaman lazım ama ben yabancı değilim, ben büyük babanım Ece.
Büyük babam mı? Büyük baba, ben seni çok özledim. Sarılabilir miyim? Büyük baba lütfen.
Ben de seni özledim ama çok uzaklardayım, şimdi beni göremezsin.
Ama ben nasıl seni göremeyip de duyabiliyorum? Bu nasıl mümkün olabilir?
Şimdi bunu açıklayacağım. Ece sen çok yalnızsın ve çok üzülüyorsun. O yüzden bugün sana yardım etme günü ilan ettim. O yüzden sana bir sır vereceğim Ece.
Ben çok iyi sır tutarım büyük baba.
İyi, iyi dinle. Bak, ben bu ailenin sihirbazıyım.
Tamam. Sihirbaz mı?
Evet, sihirbaz ve bundan kimsenin haberi yok.
Tamam, kimseye söylemem.
Yıllar yıllar önce sana bir şey bıraktım evde. Ve bugün günü geldi. Sen onu alıp artık istediğini yapabilirsin.
Gerçekten mi büyük baba? Çok heyecanlandım.
Evet, heyecanlısın. Şimdi onu bulmaya git. Sağa git bakayım Ece. Ece sen sağını solunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum büyük baba.
Çocuklar sizler biliyor musunuz? Aferin size. Şimdi sağ elinizi kaldırın bakayım.
Hepiniz biliyorsunuz yani.
Herkes sağ elini kaldırsın. Şimdi sol elinizi kaldırın. Şimdi iki elinizi beraber kaldırın. Avuçlarınız iç içe baksın bakayım. Çırpın bakayım ellerinizi birbirine. Oh, harikasınız. Çocuklar, şimdi Ece'ye yardım edin. Sağ tarafı gösterin Ece'ye. Aferin. Ece sağ tarafa gideceksin ama bekle.
Büyük baba bir dakika. Bazıları başka tarafı gösteriyor, bazıları başka tarafı, kafam karıştı.
Çocuklar, el, yazı yazdığınız elinizi kaldırın. Yazı yazdığınız elinizi. İki elinle mi yazıyorsun? Anladım. Tamam, sen solaksın, anladım. Anladım. Tamam tamam. Sonra. Tamam, bakın çocuklar. Şimdi size bir şifre vereceğim. Şifreyi iyi dinleyin ve Ece'ye yardım edin. Şifreyi söylüyorum. Bir kere ben söyleyeceğim. Siz tekrarlayın. Sonra Ece ile beraber şifreyle benim sakladığım şeye doğru gidin. Hazır mıyız? O zaman sessizce şifreyi dinleyip ve ezberleyin. Beş sağ, üç sol, iki ileri, bir geri, bir sol. Tekrarlıyorum. Beş sağ, üç sol, iki ileri, bir geri, bir sol. Şimdi sıra sizde. Üç, iki, bir söyleyin.
Beş bura bura.
Ay, büyük baba benim kafam karıştı.
Ne oldu?
Kafam karıştı.
Tamam, bir daha söyleyeceğiz. Beş sağ.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Üç sol.
Bir, iki, üç.
İki ileri.
Bir, iki.
Bir geri.
Oh.
Bir sol. Şimdi bak bakalım, bir şey görüyor musun?
Ayakkabılarımı görüyorum. Bir de yerde kağıtlar var. Başka da hiçbir şey görmüyorum.
Hayır. Hayır. Dikkatli bak, dikkatli bak.
Aa, büyük baba burada bir masa var.
Masa, masanın üstünde bir örtü var.
Evet. Evet, böyle sihirli.
Örtünün altında bir şey saklıyorum senin için.
Ay, büyük baba sürpriz bana.
Sürpriz o tabii ki.
Ay, çok heyecanlandım.
Aç yavrum.
Açıyorum o zaman.
Aç.
Bir, iki, üç.
İki.
Ay, büyük baba burada bir kitap var, kitap var, kitap.
Oo. Hem de sihirli bir kitap.
Aa,
Bu kitapla istediğini yapabilirsin. İstediğin kişiyi çağırabilirsin.
yani bu kitapla istediğim kişileri çağırıp onlarla arkadaş olabilir miyim?
Ama arkadaşlık o kadar kolay değil. Sonunda anlayacaksın, bu uzun bir yol.
Tamam büyük baba tamam. Ben bunu okurum, arkadaşlarım olur, merak etme sen.
Tamam yavrum, ben gidiyorum artık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abla artık arkadaşın olacak.
Evet artık arkadaşım oluyor.
Sen mi çağırdın beni?
Yo ben çağırmadım. Bir kere Spiderman sen gerçek misin? Ay! Ay bu gerçek. O beni korun mu? O zaman Spiderman hoş geldin.
Hoş bulduk. Kim çağırdı beni?
Ben çağırmadım seni.
Sen çağırdın.
Yo ben çağırmadım. Aramızda kalacak, bahsetmeyin.
Sen çağırmadıysan gidiyorum. Önemli işlerim var benim.
Spiderman! Gitme. Ben çok yalnızım. Benim hiç arkadaşım yok. Tamam, sana söylüyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Bunu bana büyük babam verdi. Sihirli bir kitapmış.
Sihirli mi?
Evet. Ama dikkat et. Düşürme. Spiderman çok önemli o.
Tamam. İnandım. Şimdi söyle, beni niye çağırdın?
Hmm, üç şey için.
Üç şey mi?
Birincisi, benimle arkadaş olur musun Spiderman? Bir türlü.
İmkansız.
Ama benim hiç arkadaşım yok. Neyse, ikincisine geliyoruz. Hmm, bana özel güçlerini verebilirsin.
Özel güçlerimi?
Evet, sen böyle yapmıyor musun? Pa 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 yapıyorsun. Her yerde ağlıyor.
Hayır küçük hanım, hayır. Birincisi, biz süper kahramanlar kimseyle arkadaş olmayız. Çünkü işimiz gereği tek çalışmak zorundayız.
Ben sana yardım ederim. Ben hiç konuşmam Spiderman. Ben hiç konuşur muyum?
Olmaz, olmaz, olmaz.
Lütfen. Spiderman lütfen lütfen.
Bir kere süper güçlerim yok. Kötülerle savaştığında bana nasıl yardımcı olacaksın?
Ben sana güzel sözler söyleyerek yardım ederim. Peki.
Olmaz.
Peki özel güçleri veremez misin?
İmkansız. Süper güçlerim senin yalnızlığını geçiremez. Çünkü ben de yalnızım.
Senin arkadaşın yok mu Spiderman?
Hiç arkadaşım yok.
Ama bu nasıl olur ya? Bir sürü süper kahraman yok mu? İşte Iron Man var, Elsa var, Hulk var. Ne bileyim, hiçbirini tanımıyor musun?
Tanıyorum. Ama hepimiz tek çalışıyoruz. O yüzden hepimiz yalnızız. Bu yüzden senin arkadaşın olamam. Kusura bakma, gidiyorum.
No, gitme. Peki onlarla beni tanıştırır mısın? Onları çağırsak bu kitapla olmaz mı?
Ha. Çağıralım mı? Tamam. O zaman birini çağıracağım.
Hmm, o zaman başlayalım.
Ee, baş.
Aynen ya. En iyisi Batman. Başla.
Batman sen saklanıyordun. Saklanıp da
Durun! Durun yahu!
Evet, savaş çok
Hoş geldin Batman ama neden kavga ediyorsunuz?
Biz kavga etmiyoruz.
Biz kavga etmiyoruz.
Yo, biz gör...
Sadece güç gösterisi.
Biz görmedik mi kavga ettiklerini?
Hayır, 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 hayır. Kavga değil bu.
Hayır hayır öyle değil. Peki ben buraya nasıl geldim?
Işınlandı
Vallahi bilmiyorum. Batman biz bir şey yapmadık.
Ne?
Kitapla.
Duyamıyorum.
Hayır, söylemiyorsunuz ama anlaşma yaptık.
Sihirli kitap. Sihirli kitap nerede?
Ama ben sizinle konuşmuyorum artık. Küstüm, kalbimi kırdınız. Ama söylemem.
Peki. Sihirli kitabı görebilir miyim?
Batman, ben sana bunu veremem.
Neden?
Çünkü bunu bana büyük babam verdi.
Biliyorum ama onu görmem gerekiyor. Şimdi.
Batman biliyor musun, benim büyük babam büyük bir sihirbazmış. Bu da sihirli bir kitapmış.
Evet. Onu çok iyi tanıyorum. Hatta Spider-Man de tanıyor.
Evet.
Aa, bana hiç söylemedi.
Evet, bizler bütün süper kahramanları tanıyoruz.
Ama dikkat et, düşürme.
Düşürmem.
Abi neden savaş yok? Abi kimi çağıracak?